Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün bayan yelekli, yeleklerinde sıklıkla kullanılan bir örgü modeli hazırladım sizlere. Modelimiz yedi ilmekle yapılıyor. Aralarda ikişer tane ters ilmek kullandım. Toplamda dokuz ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. En son iki tane kenar ilmeği ilave ediyoruz. İki model için dokuz dokuz on sekiz, iki kenar ilmeği ile birlikte yirmi ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün ön yüzü. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Devamındaki yedi ilmeğimi düz olarak örüyorum. dört, beş, altı, yedi. Tekrar arada iki tane ilmeğimi ters olarak örüyorum ve yedi ilmeğimi düz olarak örüyorum. Modelimizi ön yüzde bu şekilde kuruyoruz. Son kalan iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Örgümün ikinci sırasındayım. Burası örgümün arka tarafı. Başlangıçtaki iki ilmeğimi düz, sonraki yedi ilmeğimi ters olarak örüyorum. Arka sırada ilmeklerimi aynen oldukları gibi örerek sıramı tamamlıyorum. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim ve üçüncü sıradayım. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonra bu yedi ilmeği model olarak uygulamam lazım. Baştan sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü ilmeğimi örgümün ön tarafından şişimin başına alıyorum ve düz olarak örüyorum. Devamındaki iki ilmeğimi düz olarak ördüm. İlk yarıyı bitirmiş oldum. Arada bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Burası modelimin tam orta kısmı. Kalan üç ilmeğimi baştaki ilmeği sona geçirmem lazım. Baştaki ilmeğimi örgümün ön yüzünden diğer şişime aktarıyorum. Ve diğer iki ilmeğimi şişime aldıktan sonra bu üç ilmeği düz olarak örüyorum. Böylece ortadaki kalan ilmekleri iki kenara doğru açmış oluyorum. Aradaki ilmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar aynı şekilde üçüncü ilmeğimi diğer iki ilmeğin başına alıyorum. Ve yer değiştirdikten sonra bu üç ilmeği düz olarak örüyorum. Arada bir tane ilmeğimi daha düz olarak ördüm. Baştaki ilmeği sona alıyorum.
Baştaki bu iki ilmeği iki ilmeğin arkasına geçiriyorum ve sonrasında bu üç ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Örgümün arka sırasındayım. Dördüncü sıradayım. Bu sırada ilmeklerimi aynen örüyorum. Ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Düz ilmeklerimi düz olarak devam ediyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Burası örgümüzün beşinci sırası. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonra bu yedi ilmeğe geldim. Birinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonraki iki ilmeğin yönünü çeviriyorum ve tersten girerek bu iki ilmeği beraber topluyorum. Böylece ilmeklerimi sağ tarafa yatırmış oldum. Bir tane ilmek doladım. Bir ilmek düz ördüm. Bir tane ilmeği doluyorum. Diğer iki ilmeği geliş yönünde kesiyorum. Kalan bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Aradaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir ilmek düz örüyorum. Sonraki iki ilmeğin yönünü çeviriyorum. Ve tersten girerek bu iki ilmeği beraber topluyorum. Bir tane dolayarak ilmek artırıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir tane dolayarak ilmek artırıyorum. Sonraki iki ilmeği düz örerek topluyorum. Son kalan ilmeğimi düz ördüm. İki ters ilmeği örerek sırayı tamamladım. Örgümün arka tarafındayım. Altıncı sıradayım. Sıra boyunca ilmeklerimi aynen oldukları gibi örmeye devam ediyorum. Ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz şeklinde sıra boyunca örüyorum. Modelimiz sadece ön yüzde kuruluyor. Arka yüzde ilmekleri aynen oldukları gibi örerek örgü bitene kadar devam etmemiz gerekiyor. Şimdi örgümün tekrar ön yüzündeyim. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bu yedi ilmeğin ilk başındaki iki ilmeğin yönünü çeviriyorum ve şişime geri alıyorum. Bu iki ilmeği tersten girerek birlikte topluyorum.
Bir tane ilmek doluyorum. Aradaki oluşan üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir tane ilmek doluyorum. Kalan iki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Bu şekilde V şeklinde açılan bir ajur elde ediyoruz. Aradaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Modelime gelince baştaki iki ilmeğin yönünü çeviriyorum. İkinci ilmeğin olduğu yerden girerek birlikte topluyorum. Bir kez ilmek doluyorum. Sonra aradaki üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar bir ilmek artırıyorum. Kalan iki ilmeğimi düz örerek topluyorum. Ters ilmeklerimi örerek ön yüzde modelimi tamamlamış oldum. Örgümün arka sırasındayım. Burası modelimin son sırası. Baştaki iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Devamındaki yedi ilmeği ters olarak. Sıra boyunca ilmeklerimi aynen oldukları gibi örüyorum ve böylece modelimi tamamlamış oluyorum. Biraz hızlanmak istiyorum, bu kısmı bitirmek istiyorum. Şimdi bundan sonrasında örgünün ilk başlangıcındaki işlemleri tekrarlamamız lazım. Ön yüzde bütün ilmekleri aynen örüyoruz. Arka yüzde tekrar ilmekleri aynen ördükten sonra açılım yaptığımız bölüme geçerek örgümüze devam ediyoruz. Şöyle küçük bir parça çalışmak istedim. Modelin nasıl durduğunu görmenizi istedim. Bebek örgülerinde, özellikle bayan yeleklerinde sıklıkla kullanılan bir model. üç buçuk numara şiş kullandım. Burası da örgümüzün arka tarafı. Herkese kolay gelsin.